Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de domates e, sos yapacağım. Şöyle bahçemden topladığım domateslerimden güzel bir sos yapacağım. Kışa hazırlık. Şöyle öncelikle domateslerimin kabuğunu soymadan bu şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini doğrayacağım. Bir kısmını çektim. Şöyle sizlere göstermek için bir kısmını bıraktım. Burada kanalıma abone değilseniz abone olun, destekleyin arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi bu şekil. Şimdi rondomun kapağını da kapatıyorum. Bu şekil çekmemiz yeterlidir. Şimdi tenceremize ilave ediyorum. Hepsini çektikten sonra şöyle tencereme aldım. Şöyle üzerine şöyle bir yemek kaşığı tuz ilavesi yaptım. Şöyle iyice karıştıktan sonra ocağıma götüreceğim. Koyulana kadar biraz koyulacak. E, kaynarken şöyle sürekli üzerinin köpüklerini alacağız. Evet arkadaşlar, kavanozlarımın kapaklarını da şöyle bir kabın içerisinde beş dakika kaynattım. Şöyle kavanozların kapaklarını mutlaka kaynatalım. E, sıfır kapak olsun. Şimdi kavanozların kapaklarını bir bezin üzerine çıkaracağım. Şöyle bir bezin üzerine çıkaracağım arkadaşlar. Kapaklarımız da kurusun. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozumun kapaklarını da bir bezin üzerine çıkardım. Bunlar kuruya dursun. Domateslerimiz de ocakta kaynıyor. Kavanozlarımızı da hazırlayalım. İçlerini iyice kurulayalım, temizleyelim.
Evet arkadaşlar, şöyle domatesimi yıkadım. Küçük çeri domateslerimi bahçemden topladım. Bunlardan da birazcık dolaba koyacağım. Buzluğuma kışın kullanmak için. Şöyle güzel güzel dolabımıza koyalım. Kışın elimizin altında hazır olsun. Güzelce yıkadım. Yıkadıktan sonra böyle güzel poşetleyeceğim. Buzluğuma atacağım. Şöyle güzelce poşetledikten, poşetledikten sonra şöyle elimle düzeltiyorum. Domatesimiz, e, domatesimiz kaynarken biz de bu işlemi yapalım dedim. Araya sıkıştırdım. Şöyle havasını pipetle alıyorum. Bu şekilde bağlayacağım. Böyle tepsi yemeklerini yaparken, fırında tepsi yemeklerini yaparken üzerine koymak için çok harika bir alternatif. Şöyle bahçemden toplamıştım. Taze taze. Melemenimiz kaynarken biz de bu işlemi araya sıkıştırdım. Evet arkadaşlar, bu da dolaba girmeye hazır. Daha önce bir paket daha koymuştum. Şöyle domatesim de kaynamaya devam ediyor. Biraz daha koyulduktan sonra kavanozlama işlemine geçeceğim. Şöyle üzerine biriken köpüklerini kesinlikle alalım. Konservemizin tadını bozmasın. Şöyle şu şekil sürekli biriken köpüklerini alalım. Biraz daha koyulduktan sonra kavanozlama işlemine geçeceğim. Şimdi konservemizi kavanozlama işlemine geçelim. Şöyle mis gibi bahçe domatesinden yaptık. Kışın yemeklerimize katarız. Melemen yapılır. Çorbası yapılır. Her şey türlü değerlendiririz. Şöyle hepsini dolduracağım. Bunu mümkünse ocakta yapalım. Ben size göstermek için bu şekilde masaya aldım. Biraz e, elimizi çabuk tutalım bu işlemi yaparken. Konservelerimiz sağlıklı olsun.
Evet arkadaşlar, kavanozumuzun kenarlarını şu şekilde silelim güzelce. Şöyle iki ileri bir geri olacak şekilde tam oturana kadar kapağını iyice sıkıştıralım. Kavanozlarımın hepsini yaptıktan sonra şu şekil iyice sıkıştıralım arkadaşlar. Kesinlikle hava almasın. Şimdi kavanozlarımızı ters çevirelim. Şu şekilde hepsini ters çevirelim. beş tane konservemiz oldu. Daha önce de yapmıştım. on beş tane yapmıştım. Şimdi yirmi tane oldu. Şöyle üzerini örtüyle kapatalım. Soğana kadar bu şekilde dursun. Soğuduktan sonra düz çevirelim. Kilerimize kaldıralım. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın, sağlıklı kalın.